Yarın Cuma günü, Aşura günüdür. Aşura günü 10 şey yapmamızı alimlerimiz tavsiye ediyorlar. Bunlardan birincisi oruç tutmak. Yarın mutlaka oruç tutacağız inşallah. Bunu ihmal etmeyelim. Bugün tutanlar yarın tuttukları zaman tamam demektir. Ama bugün tutmayanlar cumartesiyi de ilave edecekler. Bu orucun ehemmiyetini, önemini sizlere anlatmıştım. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselam bir defasında bir dellal gönderiyor, insanlara ilan ettiriyor. Sabahtan beri bir şey yemeyen kişiler oruca niyet etsinler. Bugün Aşura günüdür diye. Malumunuz sünnet oruçlarda öğleye bir saat kalana kadar niyet yapılabilir. Evet, yarın oruç tutuyoruz ama bugün tutmayanlar, yani perşembe tutmayanlar cumartesi de ilave ediyorlar. İkincisi, çoluk çocuğa bolluk yapmak, yani evin ihtiyaçlarını, özellikle erzak ihtiyaçlarını temin etmenin senenin bereketli geçmesine vesile olacağını alimlerimiz ifade ediyorlar. Üçüncü olarak bol tevbe istiğfar edelim. Adem Aleyhisselam'ın tevbesinin kabul edildiği gibi Yunus Aleyhisselam'ın Allah'a yalvarışının, yakarışının kabul edildiği gün olduğu için tevbe istiğfar ve affa nail olmak önemlidir. Özel tevbe istiğfar edelim. Özellikle oruca kalktığımız teheccüd vaktinde. Dördüncüsü, sıla-i rahim yapalım muhteremler. Eğer yakınlarımızda yoksa en azından telefonla arayalım. Hallerini, hatırlarını mutlaka soralım. Aslında bunu adet haline getirmek lazım. Yani telefonumuzda çok rehberde bir sürü insan var ama yıllardır görüşmediğimiz kişiler var. Onları böyle bir prensip edinip ara sıra aramak güzel olur. Mesela günde 2 kişi gibi böyle yakınlarımızdan bunu yapmak güzeldir. Beşincisi, bol bol sadaka verelim. Sadakayı yanlış anlamayalım. Sadaka bozuk paraları temizlemek değildir. Ağırlık yapıyor, işe de yaramıyor. Atalım kutuya değil. Ciddi ciddi böyle bizi incitecek şekilde inşallah bir şeyler vermeye gayret edelim. Gusül abdesti almak Aşura günü güzeldir. Yarın cuma ayrı bir sünnettir zaten. Tırnakları kesmek de Aşura gününde müstahaptır deniyor. Cuma günleri sünnettir. Bazen mesela bakıyorsun tırnağı adamın çok uzamış. Ne diyor? Ya unutmuşum diyor. Bunun bir çözümü var. Her cuma tırnak keseceksiniz. Sünnettir. Bu sünneti işlediğiniz zaman tırnağım uzamış mı uzamamış mı telaşınız olmayacak. Hem de sünnet yerine gelmiş olacak. Bunu da her cuma yapmaya gayret edelim. İnsanlara çokça selam vermeye gayret edelim. 8. olarak. Dokuzuncusu, bir garibanın ihtiyacını giderelim. Yani evimize erzak aldığımız zaman biraz fazla alıp bir garibana verirsek çok daha güzel olur. Yani 2 tane alıp mesela bir şeyi birisini bir garibana vermek çok daha güzeldir. 10.sü da insanlara biraz nasihat edelim. İnsanların çok nasihata ihtiyacı var. Bunu yaparken de ukala bir şekilde değil, ona şefkat duyarak yaptığımızı hissettirerek, ya böyle yapsak iyi olur, tamam zor zamandayız ama bunları yapmamız lazım gibi, böyle ben yapıyorum sen niye yapmıyorsun gibi değil de böyle mütevazı bir şekilde inşallah nasihat etmenin gayretinde olalım.